Ne yapıyorsunuz? Havuz kurduk biz balkona. Cıp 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 yapıyoruz. Kedi çocuk da mı havuza girdi? Hadi yüzün bakalım nasıl yüzüyorsunuz. Semih sen de yüz. Neden yüzmüyorsun? Bakın ben size bir sürpriz hazırladım. Bakın. Şimdi ben bunları havuza dökeceğim çocuklar. Dökeyim mi? Hazır olun. Hazır olun, döküyorum. Bakın. Geliyor toplarınız. Evet, o da büyük top. Toplar geldi Semih. Oynayın bakalım. Top oynayın hadi. Semih suya vur bakayım. Suya cıp cıp cıp. Vur hadi oğlum. Kedi çocuk boğuldu. Kedi çocuk yüzmeyi bilmiyor. Semih toplar nerede oğlum? Toplar. Evet. Kedi çocuk yüzüyor. Çocuklar size bir sürpriz daha yapayım mı? Kaydırak getireyim mi? Havuzun içine kayarsınız. Evet, bekleyin beni, ben hemen alıp geliyorum. Kedi çocuk da kayacak. Tamam, ben o zaman kaydırağınızı alıp geliyorum. Evet çocuklar, havuzunuzun kaydırağını da getirdim. Kayın bakalım. Yavaş kay, suyu dışarı atma. Şimdi çekil oradan, kardeşin de kaysın. Semih kay bakalım sen de. Kay oğlum. Semih kayıyor arkadaşlar. Semih kay bakalım. Kay oğlum kay. Hop. Hoppa yaptı Semih. Semih hoppa yaptı. Hadi kalk Semih oradan kalk. Abi kalk. Kedi çocuk kayıyor şimdi arkadaşlar. Kedi çocuk da kaydı. Çok mutlu oldu. Ama Selim yavaş kay lütfen. Yavaş kay. Suyu hep dışarı atıyorsun. Ben ıslanıyorum burada. Hadi kay bakalım. Evet sen de kayacaksın Selim. Semih. Yavaş kay Selim lütfen, yavaş kay, korkuyorum. Ay! Evet sen de kay.
Selim kenara çekil. Kardeşin de kaysın. Kay bakalım Semih. Semih kayıyor. Semih. Selim kedi çocuğunu alır mısın oradan? Kardeşin kaymak istiyor. Selim kardeşine izin ver. Hadi hop yap. Hop. Hadi kay. Kay Semih, bekliyoruz. Evet. Başardın. Başardın Semih. Selim kaydıraktan kay bakalım. Ama suyu taşırma, tamam mı? Semih, Semih hadi abinin peşine git hadi. Bekliyorum, abinin peşine git. Hop, bak bakalım abi nasıl kayıyor. Sen de kay, tamam mı? Hop. Güzel miydi? Bak Semih'i bekliyoruz şimdi. Çekil önünden. Semih geliyor. Geldi. <laughs> Semih geldi. Oo, Selim kafasından su döküyor. Selim kafasından aşağı su döküyor. Bir daha dök, bir daha. Semih, senin kafandan da mı döktü abi? Hadi gir havuzun içine, bir daha döksün. Gir içeri. Tamam, içeri gir, otur. Otur oraya. Abi bir daha döksün sana, tamam mı? Havuzun dışına dökme Selim. <laughs> Kenara oturma Semih, hep ıslattın buraları.
Evet.
Otur Selim, otur. Otur ama ayakta olmaz.
Bak burada oturmam, oraya oturmam.
Evet, içecekleriniz geldi. İçecekleriniz geldi çocuklar. Oturun bakalım havuzun içine. Al bakalım. Selim, açabiliyor musun sen? Kardeşininkini de ben açayım. Ver oğlum.